Ürünün adını tahtaya doğru yazarsanız kazanırsınız.
Smart Ball.
Evet.
Smart var mı?
Hadi bakalım.
İki tane.
O size çarparsa kaybedersiniz ama. Çok güzel.
Bitti.
Bakayım.
Gel.
Yusuf Emre doğruyu yazamadı. Ver pasını. Aynen sen onunla oyna. Sen doğru devamını getir. Ne yazdınız şu ana kadar? Bu kadar değil ki onun adı. Evet.
Soccer bot.
Ya Soccer Bot. Sen şimdi Soccer Bot'u nasıl yazacaksın? <laughs> Ne yazdın Yusuf Emre?
Dede al şunu, ben yazayım.
Bu kadar mı yazdın?
Ya dede yine kaçırdım.
Evet, devamı var onun.
Nasıl yazılıyor bilmiyorum.
Bot.
Ot. Dede ben söyleyeyim mi?
Aferin.
Türkçesini söylüyorum.
Akıllı.
Akıllı futbol.
<laughs>
Top. Futbol topu.
Akıllı futbol topu.
Hayır. Hayır.
Ben şu an düşünemiyorum ki.
Oğlum pas ver kardeşine. Zaten robot onu takip edecek.
Dede gel.
Heh.
Akıllı futbol robotu.
Heh, aferin. Bak oğlum akıllı işte, sizin peşinizden koşup koşup duruyor.
Oyna.
Bununla gelişti mi ayaklarınız? Gelişiyor mu?
Dede sen beni dünden önceki gün biliyorsun.
Yusuf Emre çarptı. Efendim?
Dünden önceki gün biliyorsun sen.
Evet.
Çok iyiydi.
Biliyorum. Çok güzel.
Dün de bayağı iyiydi.
Böyle ayaklarınızdaki öyle topa dolama problemini çözeceğiz inşallah çocuklar.